Firmanız hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Ayaz Otomat firması bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında iki kardeş tarafından kurulmuştur. Kardeşlerin birisi Recep Ayaz ve ben Süleyman Ayaz olarak faaliyet göstermekteyiz. yüz metrekare alanda kurulan Ayaz Otomat bugün dört bin metrekare alana büyümüştür. Ayaz Otomat olarak şu anda Kayar Otomat grubu, Torna grubu ve Çok Milli grubu olarak üç at üzerinde faaliyet göstermektedir. Firmamız Endüstri dört sıfır standartlarını hedefleyerek büyümeye devam ediyor. Şu anda toplam ciro içerisinde yüzde seksen ihracat çalışmaktadır. Ağırlıklı ülkeler olarak Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Çek Cumhuriyeti olarak on üç ülkeye ihracat yapıyor. Hedeflerimiz tabii ki daha büyük, daha açılım olarak daha fazla firmalara yönelmekteyiz. Şu anda ikinci jenerasyonumuz arkamızdan geliyor. Tahsilli olarak okumuşlar, mühendis olmuşlar. Yurt dışında eğitimlerini aldı. Şu anda firmamızı onlara devretmeyi planlıyoruz.
Van C N C ile tanışma süreciniz nasıl oldu?
Fatih Bey uzun yıllar öncesi tanışmışlığımız vardı. Fatih Bey Van Makine'yi kurduğu zaman zaten bilgimiz dahilindeydi. Van Makine'yi iyi tanıyorduk. Van Makine'yi bünyemize katmak istiyorduk. Fakat yerimizin ufak olduğundan dolayı bu yatırımı yapamadık. Son altı ay içerisinde yerimize ilave bina yaparak Van Makine yatırımını yaptık. Van Makine'nin kalitesinde şüphemiz yoktu. Van Makine'yi daha önce videolarından görmüştük zaten. Daha sonra bizi davet ettiler. Fabrika ziyaretinde bulunduk. Oradaki tanıtımlarında da makineyi gördük ve çok hoşumuza gitti. Kalitesinde zaten şüphe yok. Kalite anlamında da güvendiğimiz bir firma olduğundan dolayı bu yatırımı gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Van C N C'nin ülkemizde üretilmesinin müşteri olarak sizlere sağladığı avantajlar nelerdir?
Yerli ve milli olduğu için Van Makine'yi tercih ettik. Yabancı menşeli makinalarda yedek parça sıkıntısı yaşıyoruz. Herhangi bir parça arıza yaptığı zaman iki ay, üç ay gibi bir termin veriyorlar bize. Bu da bizim işimizi aksatıyor. Ama Van Makine aynı gün içerisinde parçayı temin edebiliyoruz. Bundan dolayı da yerli makine olması bizim için büyük bir avantaj. Böyle bir makinenin teknolojik anlamda ülkemizde üretilmesinde onur ve gurur duyuyoruz. Yatırımcı arkadaşlarımıza tavsiye ederim.